ينقلب على عقبيه. وكأين من نبي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Kıymetli Malatyalı hemşerilerim, artık hemşeri olduk. Biliyorsunuz afetin ilk gününden beri sabah 9'da ben gelmiştim. Artık düzenli olarak da Cumhurbaşkanımız bizi burada koordinasyon bakanı olarak görevlendirdi. Her hafta düzenli olarak ziyaretinize geliyorum. Yapılacak bir sürü işimiz var. Sizlerle birlikte o işlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ben Ramazan'ın ilk iftarında Malatya'da Battalgazi'de Konteyner Kent'te açmıştım. Her hafta geldiğimizde farklı bir beldede, farklı bir ilçede iftarımızı sizlerle birlikte açıyoruz. Bugün Ramazan, mübarek Ramazan ayının 14. iftarında burada Akçadağ'da sizlerle birlikte açmak nasip oldu. Bundan duyduğum memnuniyeti dile getirerek konuşmama başlamak istiyorum. Bu akşamki iftar yemeğinde ev sahipliğimizi AK Parti Antalya İl Teşkilatımız yapıyor. Antalya İl Teşkilatımız her sene Ramazan ayında iftar yemeği veriyordu. Bu sene deprem sebebiyle deprem bölgesinde vermek istediler ve özellikle de Malatya'da bu geleneksel iftar yemeğini gerçekleştirmek istediler. Bize de taleplerini ilettiler. Biz de kendileriyle birlikte Akçadağ'da bu iftar yemeğini vermelerine karar verdik. Bugün hep birlikte, sizlerle birlikte iftarımızı burada açıyoruz. Birlikte iftar açıyoruz, birlikte dua ediyoruz. Allah hem iftarımızı hem orucumuzu kabul etsin, dualarımızı kabul etsin diyorum. Biliyorsunuz Türk milleti yardımseverliğiyle biliniyor tüm dünya genelinde. Ve her deprem, her ihtiyaç duyduğunda, Türkiye'nin neresinde olursa olsun bir ihtiyaç olduğunda, kardeşlerimizin bir ihtiyacı olduğunda bütün şehirlerimiz yardıma koşuyorlar. Bu depremde de bunun en güzel örneklerini hep birlikte görüyoruz, hep birlikte yaşıyoruz. Bundan önceki afetlerde nasıl Malatyalı kardeşlerimiz diğer kardeşlerinin imdadına yetiştilerse, ülke genelinde gerçekleşmiş bu depremde de Malatya'mızın ihtiyacı için bütün şehirlerimiz seferber oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da depremin ilk saatinden itibaren bakanlarımızı Farklı deprem bölgelerinde koordinatör bakan olarak tayin ettiler. Ben de Malatya'ya tayin edildim biliyorsunuz. Ve ilk günden itibaren de sizlerle birlikte bu afetle mücadele ediyoruz. Diğer bakanlarımız da ilgili kendi bakanlıklarıyla ilgili görevlerle neticesinde ihtiyaç duyulan noktalarda ilimizi ziyaret ediyorlar. İhtiyaçlarımızı hızlı bir şekilde gidermek istiyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar, öncelikli olarak hedefimiz bayrama kadar geçici konutlarınızın yani konteyner kentlerin tamamlanması ve daha sonra da ihtiyaç duyulan yaklaşık 80 bin civarında koordinasyon toplantıları takip ediyoruz. Konut ihtiyacı var burada, yeniden yapılacak devlet tarafından. Onların da biliyorsunuz temel atmaları başladı. Şu anda 11 binden fazlasının temel atıldı. İnşallah hızlı bir şekilde bir ay gibi kısa bir sürede kalanların da temellerini atacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın söz verdiği gibi bir yıl içerisinde bu konutları da tamamlayıp sizlere, hak sahiplerine teslim etmiş olacağız inşallah. Biz özellikle sizlere güveniyoruz. Bu deprem sırasında en baştan beri göstermiş olduğunuz metanet, sabır ve birliktelikten dolayı size şükranlarımı sunmak istiyorum. Siz bizi daha çok motive ediyorsunuz. Biz sizi motive etmemiz gerekirken siz bizleri daha çok motive ediyorsunuz. Tüm ülkeyi motive ediyorsunuz. Tüm dünyaya gösteriyorsunuz. Türk halkı ihtiyaç olduğunda, zorunluluk olduğunda nasıl kenetleniyor, nasıl birleşiyor, nasıl omuz omuza veriyor, bütün yüklerin altından kalkıyor. Dünyaya örnek bir birliktelik sergiliyoruz. O yüzden de sizlere şükranlarımı sunmak istiyorum. Ben konuşmamı çok uzatmayacağım. Tekrar Antalya İl Teşkilatımıza teşekkür etmek istiyorum. Allah dualarımızı, orucumuzu kabul etsin. Hepimize afiyet olsun.